Taşları yerinden kaldırıp oyuyorlar yerleri. İnanılır gibi değil, inanılır gibi değil. Ve birbirlerine giriyorlar. Yani burayı derhal yaptırmam gerekiyor ama ne mümkün, ne mümkün. Yaptıramıyorum. O derecede bir vahim durum var burada. Birçok köpeği ayırmam gerekiyor. Şuna bakın ya, oya oya oya, orayı kapat, orayı yama, burayı yama, yani yok. Şimdi de şuraya açmışlar tünel. Sürekli tünel kazıp kaçma çabası. Daha burayı fazla ayakta tutamıyorum. Ne yapacağımı gerçekten şaşırdım. Bir an önce buraya panel çitleri koymamız gerekiyor. Beton atılıp sağlam bir zemin olarak yapmamız gerekiyor. Çünkü karşı tarafı da